Merhaba değerli izleyiciler. Kanalımda sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. Yine harika bir videoyla sizlerleyim. Ancak videomuza geçmeden önce eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı ve yepyeni görüntülerden haberdar olmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuzu izlemeye. En güzel görüntüleri muhteşem paylaşımlarıyla Özge ve Gökberk çiftinin aşk dolu fotoğrafları, birbirlerine hayran bakışlarından aşklarının doğması izleyiciler tarafından sevgiyle izleniyor. Bu muhteşem görüntüleri bizler de sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dileriz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.